Golgi cisimciği görevlerinden hangilerini gerçekleştirebilir? Endoplazmik retikulumdan gelen maddelerin sınıflandırılmasını yapar Golgi cisimciği. Bu doğru. Glikoprotein, glikolipid gibi ya da lipoprotein gibi kompleks molekülleri sentezler. Kompleks moleküller varsa bunların yapıldığı yer Golgi'dir arkadaşlar. Ürettiği salgı maddelerini paketler ve salgılar. Bunların her birerlerini yapar. Cevabımız E seçeneği. Bir bitki hücresindeki kofullar işlevlerinden hangilerini gerçekleştirebilir? Hücreye giren fazla suyu depolar merkezi koful. Şeker ve amino asitleri geçici olarak depolar. Doğru. Organik atıkları depolar. Belirli mineralleri depolar. Cevabımız E seçeneğidir. Mantar ve bitki hücrelerinde yapı ve organellerinden hangileri ortak olarak bulunur? İkisinde de koful bulunur. Endoplazmik retikulum bulunur. Kloroplast mantarlarda bulunmaz. Hücre çeperi her ikisinde de bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Mitokondri organelinde yapılarından hangileri bulunmaz? Granum kloroplastta bulunur. Mitokondride bulunmaz. Bunu aldık. Stroma yine kloroplastta bulunur fakat mitokondride bulunmaz. Bunu da aldık. Matrix mitokondride bulunur. Krista da mitokondride bulunur. Matrix mitokondrinin sıvı kısmı, krista da iç zar kıvrımlarıdır. Cevabımız 1 ve 2'dir. Gelişmiş yapılı bir bitki hücresinde organel çiftlerinden hangileri bulunur? Kloroplast bulunur ama sentrozom bulunmaz. Kontraktil koful bitki hücrelerinde bulunmaz. Golgi ve endoplazmik retikulum bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Lizozom organelinin etkisiyle aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez? Anne karnında embriyonun parmaklarının oluşması sürecinde programlı bir hücre ölümü vardır ve o olayda lizozom organelleri görevlidir. Kertenkelenin korkunca düşmanından kaçarken kuyruğunu geride bırakmasında da lizozom organeli görevlidir. Glikoz moleküllerinin daha küçük besinlere parçalanması ancak ve ancak solunumla olabilmektedir. Burada lizozom görevli değildir. Kurbağaların erginleşirken kuyruğunu kaybetmesi sürecinde de lizozom organeli görev yapar. Kanser hücrelerinin yok edilmesinde de lizozom görev yapar. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıda canlılarda meydana gelen bazı olaylar verilmiş. Buna göre bu olayların gerçekleşmesini sağlayan organellerden hangileri tüm canlılarda bulunur? Fotosentezi tüm canlılar yapmaz. Dolayısıyla kloroplast da tüm canlılarda bulunmaz. Oksijenli solunum yine tüm canlılar tarafından gerçekleştirilemez. Ve mitokondri de tüm canlılarda bulunmaz. Protein sentezinde görevli olan ribozom tüm canlılarda ortak olarak bulunur. Hücre içi sindirimde görevli olan lizozomdur. Tüm canlılarda bulunmaz. Cevabımız yalnız 3A seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bir organelde gerçekleşen molekül miktarındaki değişimler verilmiştir. Bu organelle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Bakıyoruz, oksijen miktarı 6, 4, 2 azalmış. Oksijen kullanılıyor. Karbondioksit miktarının arttığını görüyoruz. O zaman bu organelimiz hangisidir? Mitokondridir. Prokaryot ve ökaryotlarda bulunur mu? Hayır, prokaryotlarda bulunmaz. Hücredeki ATP miktarını artırır mı? Temel görevi budur zaten. Bir hücrede birden fazla sayıda bulunur mu? Evet, birden sayıda bulunabilir. Cevabımız D seçeneğidir. Bir hücrenin organellerinden hangilerine sahip olması ökaryot veya prokaryot hücre olduğuna karar vermek için kullanılmaz. Ribozom ökaryot ve prokaryot olduğu için kullanılmaz. Fakat zarlı organeller kullanılır. Yani mitokondri, koful ve Golgi zarlı organellerdir ve bunlar bir hücrenin prokaryot mu ökaryot mu olduğunu anlamak için kullanılır. Cevabımız A seçeneğidir. Tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılarda organellerinden hangileri işlevini yapamaz ise aşırı su alımına bağlı olarak hücre patlayabilir? Tabii ki kontraktil koful en başta. Çünkü kontraktil koful tatlı sularda içeriye giren fazla suyu dışarıya pompalayan bir organeldir. Fakat bu işi yaparken enerjiye ihtiyaç duyar ve mitokondri olmalıdır. Lizozomla ya da kloroplastla işi yok. Bu işi yapabilmek için cevabımız B seçeneğidir. Bir bitkinin tüm canlı hücrelerinde floem hariç organellerinden hangileri bulunur? Kromoplast hepsinde bulunmaz. Belirli renkli organlarda bulunur. Merkezi koful yaşlı hücrelerde bulunur. Genç hücrelerde, yeni oluşmuş meristematik hücrelerde merkezi koful olmaz. Golgi bulunur. Mitokondri bulunur. Tüm canlı hücrelerinde cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı organeller verilmiş. Buna göre olayları, yani verilen şu iki tane olay, numaralı organellerden hangilerinde gerçekleşmektedir? Monomer besin maddelerinin inorganiklere kadar parçalanması solunumla olur ancak bu da mitokondride gerçekleşir. 1, 3 ile eşleşecek. Zaten cevap çıkmış oluyor. Sonracığıma kompleks besin maddelerinin monomerlere dönüşmesi. Bu da kimle olur? Lizozom organeliyle olur. Cevabımız C seçeneğidir.